Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Umarım iyi, herkes iyidir şu koronalı günlerde. Ufak bir bilgilendirme yapacaktım. Yarın akşam saat dokuzda e, canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Bütün eş, dost, tanıdık, tanımadık, bütün herkesi sayfama bekliyorum. Şöyle kuşlardan da kısa kısa kesitler yapayım size. Yavrularımız da yem, yeme düştü Allah'a şükür. Yarın akşam saat dokuzda e, YouTube kanalımda bir canlı yayın yapacağım. Sohbet tadında olacak arkadaşlar. Soru sormak isteyenler sorularını sorabilir. Bilgilendirme amaçlı. İsteyenlere de kısa kısa e, bilgilendirme bilgilendirmeler de yapacağım. Öyle söyleyeyim. Bunlar da yeni yeme düşen kuşlarımız arkadaşlar. Şu öndeki rainbow. Şu yerdeki çek. Şu Japones yavru. Yine şurada bir albinolardan gelme var. Mantolu bir tane yavrumuz var hemen onun yanında. Şöyle göstereyim. Bunların hepsi bu hafta içi düştü yeme. Öyle söyleyeyim. Yine burada bir lesevink erkeğimiz var. Damızlık ayırdım kendime. Yanındaki dişi yine öyle. Kendime ayırdığım bir kuşumuz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yavrularımız tekrardan çıkmaya başladı. Şöyle ufak ufak göstereyim istiyorsanız. Şurada geç beni takip edenler biliyor. Yumurtalar vardı. Şu an üç tanesi çıktı. Diğerleri de yavaş yavaş çıkmaya başlayacak inşallah. Şöyle göstereyim. Bu takımımızda şöyle göstereyim. Yumurtlamaya başladı. Yumurtaları dizmeye başladı arkadaşlar. Yine burada bir takım albinomuz var. Bunlar bir dahaki sezon için çalışacağım arkadaşlar bunları. Dişimiz kızgınlık yumurtası attı ama erkeğimiz daha küçük. Dişi de gerçi beş aylık daha. İkinci tüyünü atmadı. Erkeğimiz de birinci tüyünü attı daha. Şurada Forpus papağanlarımız var. Nereye kayboldular? Forpus'tan pek anlamıyorum. Aldık ama bakalım. Randıman alabilecek miyiz? Yine burada takip edenler biliyor. Şöyle göstereyim. Bir tane yavrumuz çıktı. Karanlık çıkıyor şu an. Burada yine bir albino takımımız var. Şöyle göstereyim. O da ilk yumurtasını yapmıştı dün. O da yumurtalarını diziyor. Bu annemiz de maşallah var. Şu an yuvada beş yavrusu var. Yeme düşmek üzere hepsi. Korkudan yavrularına bakamıyorum arkadaşlar. Anne içgüdüsü olarak şu elimin halini görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Parçalıyor resmen. Anne içgüdüsü, öyle söyleyeyim. Direkt saldırıyor. O yüzden kuşlara yem mama verirken bile zorlanıyorum. Öyle söyleyeyim sizlere. Yine burada rainbow'larımız var. Yavruları büyüyor. Bir tanesinin rengi çok güzel olmuş. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir rengi oldu.
Bakalım iyi bir yeme düşürürsek inşallah. Çok güzel olacak. Rengi falan çok güzel çünkü. Salmamız kuş doldu görüyorsunuz. Hepsi kendi yavrularım arkadaşlar. Bunlar da inşallah bakalım seneye damızlık olarak ayırdım çoğunu. <clears throat> Sadece içlerine birkaç tanesini sahiplendireceğim, öyle söyleyeyim size. Bunun dişisi de yuvaya girip çıkıyor tepeli, tepeli kabağıyla tepelimiz ama hala bir icraat yok. Burada albino takımımız var zaten biliyorsunuz. Onun da iki tane yavrusu var. Yavrular yuvadan atmaya başladı kendini. Herhalde hafta sonuna kadar tamamen yeme düşer. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, bu akşam ya <clears throat> tekrar söylüyorum. Yarın akşam saat dokuzda canlı yayınıma bütün takipçilerimi bekliyorum. Güzel, hoş, güzel bir sohbet bekliyor bizi. Soru sormak isteyenler sorularını sorabilir. Onun haricinde e, genel bilgilendirme yapacağım. Öyle söyleyeyim, sorular olmadığı takdirde. Bütün herkesi bekliyorum. Eş dost herkes gelsin. Yarın akşam görüşmek üzere. Hoşça kalın.